Herkese merhabalar, ben Seher. ESC programıyla İspanya'ya geldim. Peki ESC programı kısaca ne demektir? ESC programı European Solidarity Corps, yani Avrupa Dayanışma Programı demektir. Bu program sayesinde sizler farklı ülkelere gidip oradaki çeşitli işlerde gönüllü olarak topluma katkı sağlıyorsunuz ve çalışıyorsunuz. Ben de bu kapsamda Galicia bölgesinde yaklaşık 30 gönüllüyle beraber çalışıyorum. Buradaki sürecimden biraz bahsetmem gerekirse başta biraz endişeliydim açıkçası. Çünkü kendi ülkenizden ve konfor alanınızdan çıkarak hiç bilmediğiniz, hiç görmediğiniz bir yere geliyorsunuz ve sürecinizin nasıl olacağı hakkında çok bir tahmin yürütmek kolay olmuyor açıkçası. Ama buraya geldikten sonra benim için her şey çok daha güzel ve kolay olmaya başladı. Çünkü düşündüğüm kadar korkutucu değildi. Buradaki insanlar, yaşadığım ortam, yaptığımız işler o kadar keyifliydi ki hani bu kadar endişe duymanın hiçbir <laughs> manası yokmuş açıkçası. Kaynaşma sürecinden birazcık bahsedebilirim. İnsanlarla iletişim kurmak, toplu bir ortamda yaşamak, beraber bir ekipte yer alarak bir şeylerin sürdürülebilir olmasını sağlamak tabii ki de çok kolay değil. Ama uyum ve anlayış içerisinde olduğunuzda buradaki ortam sizi zaten adapte ediyor ve siz de alışabiliyorsunuz buna. Her şey çok daha güzel ve kolay oluyor. Tabii bu süreci keyifli hale getiren önemli elementlerden de bahsedebilirim. Tatillerimiz. Tatil günlerimizde birçok farklı ülkeye gitme ve keşfetme fırsatı yakaladık açıkçası. Bu zamanlarda daha önce görmediğimiz ülkelere gittik ekip arkadaşlarımızla beraber. Bu sürecin en keyifli yanlarından bir tanesiydi. Diğer kısımlar ise zaten burayı keşfetme ve deneyimleme şansımız oldu. Bu oldukça büyük bir şey. Buradaki insanlar o kadar sıcakkanlı ve yardımsever ki sanırım bu benim şaşırdığım şeylerden bir tanesi olmuştu. Daha soğuk bir atmosfer bekliyordum ama tam tersi şaşırtıcı bir şekilde herkes o kadar yardımsever, anlayışlı. Gerçekten o dünya vatandaşı olma hissini burada tam anlamıyla yaşayabiliyorsunuz diyebilirim. O yüzden bu da benim için süreçte keyifli olan ve deneyimlediğim şeylerden bir tanesiydi. Sürecimiz boyunca sanırım adaptasyon, uyum sağlama, toplum içinde anlayış içinde yaşama, kendi sosyal rollerimizi daha iyi belirleme, nasıl katkı sağlayabileceğimiz ve nasıl rollerde bulunabileceğimiz konusunda daha çok farkında olduğumuzu söyleyebilirim. O yüzden iyi ki bu programa katılmışım ve iyi ki bu projede yer almışım diyebilirim. Çok teşekkürler.